Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Yere göğe sığmayan benim kalbimdedir.
Geht's hier raus? Nein, nein. Bleibst da.
Yere göğe sığmayan bir benim kalbimdedir. Kalbimin içinde ummana
Abi oraya gitti. Sen de git oraya.
diye, kalbimin içinde ummanımdır Allah bu diye.
Sen nereye gidiyorsun?
Geceler sulh olunca inletir bu dert beni. Geceler sulh olunca inletir bu dert beni.
Uşak bakıyor, ver ya. Bir tane versene bak.
Derdimin içinde dermanımdır Allah bu diye. Derdimin içinde dermanımdır Allah bu diye.
Bin gerade live. Bin gerade live. Tunan, Emirhan. Geh mal zum Abi, da ist Platz.
Gözlerim ıslanır, ağlarım bazen.
Tamam git al gel. Fatih, şuna beş dakika bir şey versene, unutmuş. Hadi git al gel, git al gel.
Ölümden sonrası gelir aklıma, gelir aklıma.
Çatal çatal.
Yüreğim darlanır, yanarım bazen. Ölümden sonrası gelir aklıma. Bu dünya bitecek,
Bak abinin yanında yer var boş. Mit wem? Mit wem?
bu dünya bitecek.
Yunus, yardıma ihtiyacın var mı?
Ne olacak halim son nefesimde, son nefesimde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira âbâuhum fehum gâfilûn. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah kabul etsin. Selamünaleyküm. Allah kabul etsin.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bugünkü yemeğimizin sponsoru, bugünkü ikramımızı yapan Rahmeti Rahman'a kavuşan merhum Hasan Yılmaz abinin hayrına, onun adına bugünkü ikramımız. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin, menzilini mübarek eylesin, taksiratını affeylesin.
Amin.
Amin.
İkramın hazırlanmasına, verilmesine maddi katkıda bulunan yavrularına sağlık, sıhhat, selamet ve afiyet ihsan eylesin. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina. Abla burada yer yok. Şimdi Kadir Hocam, Sayın Hocam, e, Allah razı olsun. Bu kesilmeyen amellerden bir tane, yani biliyorsun kişi öldükten sonra amelleri kesiliyor. O kesilmeyen amelleri vardı. Onu da söylerseniz en az hiç olmazsa vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, yani bir ben öldükten sonra acaba benim amelim kesiliyor, benden sonra bir şey olacak mı e, gibi böyle bir kafalarında tereddütleri var yani.
İzâ Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: İzâ mâte beni Adem inkata anhu amelü. İnsanoğlu öldüğünde artık amel işi biter. Amel defteri kapanır. Başka bir hadiste rufi'atil aklami ve ceffetis suhuf. Defteri dürülür, kalemi kırılır diyor. Artık işi biter. İlla min selasin. Ancak üç kimse amel defteri kendisi ölmüş olsa bile sevap yazılmaya devam eder. Bir, sadakatin cariyeti. Kendisi hali hayatındayken yol, okul, çeşme, cami, efendime söyleyeyim hayır getiren devam eder. İnsanlara faydalı olan bir iş yaparsa bir. İkincisi, ev ilmin yuntefa'u bih. Vatana, millete, dine, devlete, insanlara hayırlı öğrenci, doktor, talebe, mühendis yetiştiren hocaların, öğretmenlerin amel defteri kapanmaz. Buraya dikkat edin. Ama imanlı. Bir nokta daha, hiçbir şey olmasa ev veledin salih yed'u leh. Anası babası öldükten sonra onların arkasından onları hayır dua ile yad eden evlat bırakan anne babanın amel defteri kapanmaz. Eğer bir insan evladını namaz kılıyor yetiştirdiyse amel defteri kapanmaz. Niye? Zaten günde en az kırk defa annesine babasına şu duayı yapıyor kıymetli hocam. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allah'ım beni, anamı babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Şimdi bu duayı yapıyorsa, yani namaz kılıyorsa zaten bu duayı devamlı yapıyor demek. Dolayısıyla o zaman işte yitip tükenmek, bitmek bilmeyen bir amele, bir efendime söyleyeyim sevaba imza atmış oluyor.
Yani demek ki hocam biz Devamlı sohbetlerimizde sizi söylüyorsunuz hocalar. Namaz, namaz, namaz. Yani ee, Rabbi cealni mukima salate min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Bir peygamber duasıdır bu. Namaz kılan bir adam demek ki beş vakit namazında anasına babasına dua ediyor.
Kesinlikle.
Bugün mesela bugün iftar yemeği veren bu Cihat kardeşimiz ve diğer kardeşleri, rahmetlinin eşi, bu rahmetliyi düşünerek bugün burada bir iftar yemeği veriyor. Rahmetli Hasan amca bundan haberdar olur mu? Çok önemli bu yani. Çünkü arkasından verildiği için.
Geçen bir soru sordular da dediler ki hocam ölünün arkasından Kur'an okumanın ölüye bir faydası yok. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. İnneke lâ tusmi'ul mevte ve lâ tusmi'us summud dua. Ee, sen sağırlara, körlere, ölülere duyuracak değilsin. Buradaki ölüden kastı anlayamıyorlar. Buradaki ölüden kasıt kalbi ölmüş. Kalbi mühürlenmiş olan. Yoksa şey değil. Bir nokta hocanın birisi demiş ki Fatiha efendim işte ölülere Fatiha okumaya gerek yoktur. Onlar ruhuna gitmez. Oradan cemaatten birisi demiş ki senin ananı, avradını, sülaleni demiş.
Küfretmiş adama. Evet, küfretmiş.
Evet. O da diyor ki ya sen diyor benim ölmüş anama babama nasıl küfredersin? Ruhlarını incittin, şey ettin böyle deyince demiş ki ya benim küfrüm gidiyor da demiş ana baba ruhuna Fatiha niye gitmesin? Dolayısıyla elbette ki yapılan hayırlı iş, Kur'an'da yapılan hayırlı işlerle onların ruhlarına, onların hayırlarına, onların amel defterlerine nakşedilir.
Evet. Şimdi tabii Sayın Hocam hem o hem de bak şu iftar yemeğe veriliyor. Belki burada o kadar garibanlar var ki evinde yemek yemeyenler var. E, hatta ve hatta Türk olup da yalnız yaşayıp da bu sıcak çorba içemeyenler var. McDonald's'larda orada burada yemek yiyenler var.
En, en hayırlı,
Hiç olmazsa yani bu kardeşlerimiz burada yemek yiyorlar.
en hayırlı sofra içinde garibanın iftar ettirildiği, yetimin iftar ettirildiği sofradır.
Aynen, aynen.
Şimdi dolayısıyla şu sofra dünyanın muhtelif yerlerinden garip kureba, fakir fukara herkes. Şu sofra garibin kurebanın sofrası olduğu için şu sofra hayırlı bir sofradır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayırlı dediği sofralardır. Kıymetli hocam. Dolayısıyla bunu önemsiyoruz ve bunun kesinlikle ve kesinlikle devam etmesi lazım. Bunun falsoya veyahut da şeye sekteye uğratılmaması lazım. Allah razı olsun. Zor mu? Zor. Meşakkatli mi? Meşakkatli. İşte başkanımız burada. Yönetim kurulu kardeşlerimiz burada. Hanım kollarımız burada. Çabalıyorlar.
Gönüllü arkadaşlar var. Onlar herkes hizmet ediyorlar hepsi.
Tabii gerçekten zor. Ama elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Bunun bir mutluluğu var. Şu bakar mısınız şuraya? Şu atmosfere bakar mısınız? Başka bir yerde yok hocam. Şu olmasaydı ben burada tek başıma akşam namazını kılacaktım. Tek başıma iftar yapmış olacaktım.
Yani belki teravihe gelecekti üç beş kişi belki de. Yani adam yemeği yiyip belki gelemeyecekti yani.
Doğru doğru. Bizim bütün gayemiz buydu hocam inşallah.
On, evet, evet. Yok, Allah razı olsun. Yani e,
Bu konuda hem başkanımızı hem yönetim kurulumuzu tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak daim etsin değerli hocam. Daim etsin. Zaten biz ecdadımızdan beri ta o günlerden bugünlere kadar e, ecdatlarımız Osmanlılar olsun, bu aş evleri olsun, yani yetimhanedeki evler olsun, her tarafta böyle aş evleri var burada Türkiye'de, ülkemizin her tarafında. Belediyelerin kurduğu evler var.
İmarathane. İmarathanelerimiz meşhurdur.
İmarethane, aynen hocam, aynen.
Garip kureba gelir, yatar, yer, içer, misafir ediyor.
Bir de özür dilerim, İslam'ın bayraklarını
Fatih. Benim, benim tabak da orada.
İslam'ın bayraklarını yıllarca yapmışlar. Allah Müslüman Türklere
Duyulmuyor Mesut, duyulmuyor sanki.
Allah Müslüman Türklere bunu nasip etmiş İslam'ın bayraklarını.
He.
Avrupa'da da gördüğünüz gibi yine Türk toplumu bu bayrağı devraldı. Böyle hem e, camiler açıyor hem de her akşam hocamın dediği gibi garip kurubaya, kurabaya, fakir insanlara burada iftar yemeği veriyor. Buna öncü olanlar Türkiye'den gelen insanlar, e, Türk, Türkiye'nin e, Türk Anadolu topraklarından kopup gelen insanlar. Allah buna, buna bize nasip etti. Bu bayrağı, bayrağı şerefle taşıyoruz.
Allah'a şükür.
Allah razı olsun.
Bu bir sadakayı cariyedir.
Allah, Allah'a şükür.
Bu bir sadakayı cariyedir. Bakın iki bin üç yılında açılmış bu cami. O zamandan beri devam ediyor. Caminin yönetiminde bulunanlardan ahirete göçenler var. Ahirete irtihal etmiş olanlar bu sadakayı cariyedir. Şu sadakayı cariyedir. Ve devam ediyor elhamdülillah.
Onları da rahmetle anıyoruz. Ölenleri rahmetle anıyoruz. Sağ olup da hizmet edenleri de Allah sağlık, afiyet versin.
Allah ra-
Ee, bu şekilde bu güzel hizmetler devam ediyor. Yüce Rabbim bizden sonra da torunlarımızın, evlatlarımızın bu hayır işine devam etmelerini Cenab-ı Hak'tan diliyorum.
Amin.
Amin.
Çok önemli yani bu hayır işleri. Ben demin buradan giren çocukları gördüm, gençleri gördüm. İnan yani yakınları, babaları, anaları, cami cemaat bilmeyen insanların dahi çocukları bugün iftar yemeklerine geliyorlar. Bu bizi çok mutlu, benim şahsen çok mutlu ediyor. O, o mutlu oluyorum.
Evet.
Ufak çocukların dahi dımağında burada iftar sofralarının kurulduğu görülüyor.
Evet.
Bu çok büyük bir nimettir. Allah'ın mübarek etsin, hayırlı etsin inşallah.
Evet. Amin.
Sebep olan, hizmet eden, maddi manevi destek sağlayan herkesten Allah razı olsun.
Amin.
Karınca kararınca cemaatimiz listede çorbada benim tuzum bulunsun diyor. Herkes çorbada elinden geldiğince tuzunu ekliyor. Allah razı olsun. Bugünkü çorbanın tuzu değil, çorbanın tamamını rahmetli Hasan Yılmaz amcanın adına yavruları gerçekleştirdi. Onlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Keselerine bereket olsun inşallah.
Amin.
Allah kabul etsin hocam.
Hocam vakit geldi. otuz saniyemiz var.
Öyle mi?
Sizden bir ezan dinleyelim inşallah.
Kadir. Turan.
Yarım saniye var.
Gençler afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Yok yok. Geldi mi? Bir dakika.
Şimdi, şimdi okuyabilirsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah'ım, sana inandık, sana sığındık ve senin verdiğin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Ey bağışlaması bol Rabbim, bizi, ailemizi, milletimizi, devletimizi ve bütün inanan din kardeşlerimizi koru.
Amin.
Rahmetini ve yardımını esirgeme ülkemizden. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter. Amin. Allah kabul etsin.